Dert insanlara hadiseleri çok farklı okutturur. Asıl mesele derdi derman bilmek lazım. Diyor büyük bir zat, dertten büyük derman mı var? Bir sebebi gufran mı var? Dert sebebi gufran oluyor. Dertle insan arınıyor günahlardan. Türkçemizdeki ifadesiyle piri pak oluyor. Öbür tarafa günahkar gitme var iken bu yolda bence olup biten şeyleri hiç kale almamak gelir. Madem derdi hicrana, onulmaz dertlere derman o, gönül dermanını bulmuş demektir. Üzülmemeli, müteessir olmamalı. İçine bir sıkıntı geldiği zaman içini ona dökmeli. Büyük bir zatın dediği gibi, kerem kıl kesme sultanım, keremin bi nevalardan, kerem kâne yakışır mı kerem kesmek gedalardan? Kendini o konumda mütalaa et. Onun kapısına dokunacağın zaman bu mülahazalar ile dokun. Halinden şikayet etme. Kendi konumunun hakkını ver. Rabbim halimizden şikayet edenlerden etmesin bizleri. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş der. Her şeyi hoşnut bir haletle karşılarsanız, Bazen musibet rüzgarları esebilir. Bir olumsuz rüzgar esebilir hayatımızda. Bazı şeyleri savurmuş gibi görülebilir. O arkasında da bu türlü fırtınalara sebebiyet veren, merhametsiz, mürüvvetsiz gibi görünen insanlar bulunabilir. Fakat sen Allah'a nasıl inanıyorsan, nasıl sağlam, mutmain bir kalbe sahipsen öyle davranmalısın. Enbiya-i İzam'ın yolunda yürümeye niyet ettiğinize göre onlar gibi davranmalısınız. Şimdi rıza ile Cenab-ı Hak ondan razı olmak ile sizi öyle payelere yükseltir ki Allah Allah dersiniz. Bu negatif şeyler insan nasıl oluyor da melekler ile hemhal hale geliyor? Diz dize geliyor, omuz omuza geliyor ve melekler bir adım geriye çekilerek, bunu şuna istinaden söylüyorum. Miraç hadisesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de Cebrail adım adım geriye çekilmişti. Allah Allah, cismaniyet var, hayvaniyet var, garize-i beşeriye var, değişik olumsuz duygular var. Bunları nasıl aştı, buraya ulaştı diye hayret edeceksiniz. Çünkü farklı bir yapıya sahipsin sen. Onlar nurdan yaratılmış. Hep Cenab-ı Hakk'ın rızasından başka bir şey düşünmüyorlar. Fakat senin mahiyetinde şeytanın oklarına hedef yeri de var. Melaike-i ikramın aynı zamanda nazargahı olan yerler de var kardeşim. Her şeyden daha önemlisi Cenab-ı Hakk'ın tecelligahı ilahi olan bir beyt-i hüda var. Dil beyt-i hüdadır anı paki eyle sivadan, kasrına nüzul eyleye Rahman gecelerde diyor Hazreti İbrahim Hakkı Hazretleri. Şimdi rıza birdenbire yükselerek sizi dikeyleme amudane olarak yükseltiyor. Sizi öyle bir noktaya yükseltir ki sonra döner arkadan bakarsın başına gelen şeylere tebessüm edersin. Ne kadar zamanı kısa sürdü bunun. Bunun için mi üzüldüm dersin. Biz gönlümüzü ona kaptırmışsak, Allah ve Resulüne kaptırmışsak şayet bu türlü olumsuz şeyleri düşünmemeliyiz.
Sana canan, gönül hayran nedendir? Cemalin gün gibi rahşan nedendir? Kaşındır Kabe Kavseyni ev edna, yüzündür Sure-i Rahman nedendir? Öyle bir nebinin arkasında yürüyorsun ki, öyle bir noktaya doğru yürüyorsun ki, dünyanın binlerce sene mesudane hayatı anı seyyalesine denk gelmez. Vesselam.